Merhaba. Bugün size PigiWelder kaynak makinemizi tanıtmak istiyorum. PigiWelder %100 Alman teknolojisine sahip hassas kalıp kaynak makinesidir. Dün kalıbınızı enjeksiyon üzerinden sökmek zorundaysanız bugün artık buna gerek yok. Taşınabilir hassas kalıp kaynak makinemiz ile enjeksiyon üzerinde kaynak yapabilme imkanınız var. Çelikler için 0,8 mm'ye kadar kullanabileceğiniz telleri alüminyumda 1 mm'ye kadar kullanabiliyorsunuz. Size kaynak makinemizin komponentlerini tanıtmak istiyorum. İlk olarak kontrol ünitesi. Dokunmatik ekrana sahip, kullandığınız materyale göre çelik, bakır, bronz, alüminyum gibi seçenekleri seçebiliyorsunuz. Makinenin gücünü yüzdesel olarak belirleyebildiğiniz bir düğmesi, bir başka düğmesi ise milisaniye olarak temas süresini seçebiliyorsunuz. Bir diğer komponentimiz ise mikroskop. Mikroskopla 10 kez büyütme özelliğine sahibiz. Mıknatıs ile kalıp üzerinde sabitleyebildiğimiz bu aletimizi flexible bacaklar ile istediğimiz bölgede kaynak yapabilmek için hareket ettirebiliyoruz. Üçüncü komponentimiz ise punta aletimiz. Punta aletimiz saç parçaları veya telleri çelik üzerine puntalamak için kullanabiliyoruz. Ve son aletimiz ise kaynak kalemimiz. Flexible bir kabloya sahip hafif kullanışlı bir el aletimizdir. %100 Alman üretimi PigiWelder kaynak makinesi ile zaman ve paradan tasarruf sağlayacaksınız.